Kırklareli'nde günlük on altı ton süt üretimi yapan işletmenin çatısına yerleştirilen sekiz yüz kırk altı panelden elde edilen enerji ile tesisin tüm elektrik ihtiyacı karşılanıyor. iki bin yirmi üç yılında yüzde elli devlet desteğiyle gerçekleştirilen çalışma işletme maliyetini düşürdü.
Mevcutta zaten atıl durumda olan boş çatılarımızı bir kere güneş paneliyle doldurmuş olduk. E, artan enerji maliyetlerine karşı kendimizi güvence altına aldık.
İşletme Müdürü Tolga Görmüş, artan enerji maliyetlerine karşı yenilenebilir enerjiye yöneldiklerini söyledi.
Diğer işletmelere de bu konuda tavsiye ediyoruz. E, Tarım Bakanlığı'nın bu konu hakkında çok şey var, e, destekleri ve hibeleri var. Bunlardan kullansınlar, faydalansınlar. Biz işletmemizin enerjisinin tamamını, yüzde yüzünü bu yöntemle karşılamaktayız.